Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yatırım yapmadan nasıl tron kazanılır ondan bahsedeceğim. Siteyi tanıtıma geçmeden önce ödemeleri otomatik almak için faucetpay cüzdanınızın olması gerekiyor. Bilginiz olsun, faucetpay cüzdanına hala üye değilseniz açıklama kısmına ben üyelik linkini bırakacağım. Bu arada faucetpay borsa cüzdanına kimlik doğrulamasız üye olabiliyorsunuz. Bilginiz olsun, yani herhangi bir şekilde kişisel bilginizi, kimliğinizi vesaire istemiyor. Direkt mailinizle kayıt olabilirsiniz ve de sizler de buradaki görünen bütün coinlerden kazanma imkanı bulabilirsiniz. Ben yine önümüzdeki günlerde Tron'dur, Digibyte veyahut başka coinler nasıl kazanılır onların da tanıtımlarını teker teker yapacağım ve de bulduğum siteleri sizlerle birlikte paylaşmış olacağım. Bilginiz olsun. Her neyse, fazla uzatmadan önce ben bu musluk sitesinin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak sizler de bu musluk sitesine girişinizi yapabilirsiniz. İlk girişte karşınıza böyle bir sayfa açılıyor. Bu arada sağa sola tıkladığınız zaman reklamlar açılabilir. Açılan bir sekme vesaire olursa reklamları kapatarak sizler de işleminize devam edebilirsiniz. Şimdi kazanmak için yapmanız gereken şey burada bulunan Enter Your Tron adres kısmına faucetpay Tron adresinizi kopyalamanız gerekiyor. Onu da yapmak için hemen şöyle faucetpay ekranıma geliyorum. Daha sonrasında burada bulunan Deposit butonuna bir kere tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bizlere ait adresler çıkıyor. Biz buradan biraz ortaya kaydırıyoruz. Daha sonra da Tron adresini bir kere kopyalayıp daha sonrasında kopyalamış olduğumuz adresi bu kısma yazıyoruz. Bu arada Next butonuna tıklamadan önce hemen şöyle tekrardan ekranıma gelelim. Sayfayı yenileyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi toplamda sekiz nokta dokuz yüz elli yedi Tron'um mevcut. Zaten son almış olduğum ödemeyi de buradan kendinize görebilirsiniz. Her neyse, tekrardan sisteme ilerliyorum. Şimdi yapmamız gereken şey burada bulunan Next butonuna bir kere basıyoruz. Daha sonrasında bize böyle bir sayfa açılıyor. Burada Next Step butonu bulunmakta. Next Step butonuna bir kere tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi tekrardan bir reklam sayfası açılıyor. Tekrardan Next Step butonuna tıklıyoruz. Daha sonrasında ben robot değilim doğrulamasına geçtikten hemen sonra burada görmüş olduğunuz gibi üstte kelimeler mevcut. Horse, Rhino vesaire vesaire seçenekleri mevcut. Teker teker sırasıyla gidiyoruz. Horse, Rhino, Griffon olması gerekiyor. Daha sonrasında Camel, şöyle seçtikten hemen sonra Captcha'yı doğrula, yani Verify Captcha'ya bir kere tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi doğrulama işlemimiz başarılı tamamlandı ve de toplamda bize yüz yetmiş bin Satoshi verdi. Hemen şöyle de zaten sağa sola tıkladığınız zaman reklamlar açılıyor demiştim. Tekrardan yapmamız için burada görmüş olduğunuz gibi saniye geri sayıyor. Almış olduğumuz ödemeyi de hemen doğrulamak için şöyle tekrardan sayfama geliyorum. Sayfayı yeniledikten sonra görmüş olduğunuz gibi almış olduğumuz ödeme yüz yetmiş bin tron hesabımıza yansımış. Buradan da dokuz yüz elli yedi tronum vardı. sekiz nokta dokuz yüz elli dokuz tronum olmuş. Dediğim gibi bu şekilde sizler de tron musluk sitelerinden faydalanabilirsiniz. Her neyse, bu arada ikinci işlemi yapmak için yapmamız gereken şey burada bulunan Tron Faucet butonuna bir kere tıkladıktan sonra tekrardan açılan sayfayı vesaire kapatıyoruz. Bir kere daha tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan buradan işlemlerinizi hızlı bir şekilde yaparak sizler de Satoshi kazanabilirsiniz. Burada siteden yapılmış olan son claimleri görebiliyorsunuz. Bizim almış olduğumuz ödeme burada. Diğer arkadaşların da almış olduğu ödemeler vesaire burada. Rastgele oran veriyor bu arada, bilginiz olsun. Yani öyle herkese belirli bir miktarda vermiyor. Bu arada bu tarz sitelerle ilgilenen arkadaşlarınız vesaire varsa bu altta bulunan referans linkini kopyalayarak arkadaşlarınıza gönderdiğiniz zaman arkadaşlarınız bu sitede musluk yaparsa sizlere de yapmış olduğu miktarın yüzde yirmi beşi geliyor. Yani çok kısa yine bir örnek verecek olursam arkadaşınız bu siteden yüz bin Satoshi kazandı. Bu yüz bin Satoshi'nin de yirmi beş bin Satoshi'si sizlerin otomatik olarak hesabınıza yansıyor. Bunun için ekstradan herhangi bir şey yapmanıza vesaire gerek kalmıyor. Bilginiz olsun. Her neyse, ben videoyu fazla uzatmayacağım. Ben bu sitenin linkini aynı zamanda faucetpay borsa cüzdanında linkini açıklama kısmına bırakacağım. Her iki siteye de açıklama kısmına tıklayarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, video hakkında herhangi bir yorumlarınız vesaire varsa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki yorumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.